La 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 la, ne güzel bir sabah. Ay bu da ne? Çimlerin üstü çöple dolmuş. Geceden beri gözüm üzerlerinde. Birileri piknik yapmış ama çöplerini toplamamış. Bisküvi paketi, plastik tabak. Bunlar doğada kalırsa yıllarca yok olmaz ki. Bu çöpler yüzünden kuzenim dünkü havuçları bulamamış. Toprak bile kokmuş. Orman bizim evimiz. Evimizi temiz tutmak bizim görevimiz. Doğayı korursak biz de mutlu oluruz. Unutmayın çocuklar, her çöp kutuya, her kalp doğaya dost olmalı. Doğa dostu ol, geleceği koru. Ormanı sev, çöplerden uzak tut.